Ee, başkanım, şimdi bu konuştuğumuz ve oylayacağımız konu belediyemizle hazine arasında muhtelif taşınmazlara yönelik neredeyse on yıldır süren bir mülkiyet tespit davası konusu. Her ne kadar bu dava yerel mahkemede kazanılmış olsa da davalı hazinenin temyiz hakkı olduğundan daha çok beklemek bu adli yargı sisteminde işten bile değil açıkçası. Ee, dolayısıyla raporda da belirtildiği üzere on binlerce komşumuz hazinedeki hissesinin halen alamamakta, komşu parsel hisselerle tevhid işlemini yapamamak gibi problemlerle cebelleşmekte. Müdürlüğün yazısı incelendiğinde biz şunu görüyoruz açıkça. Bir karar için yıllarca beklemek yerine davalı hazineyle sulh görüşmeleri yapma, süreç yönetme ve belirlenen şartlar altında sulh protokolüyle davayı bitirmek için yetki talep edilmiştir. Biz e, şunu belirtmek istiyoruz öncelikle. Henüz daha hazırlanan bir metin olmadığı için, daha sulh görüşmeleri dahi yapılamadığı için protokol şartlarının tarafımızca inceleme, incelenemediğini belirtmek istiyoruz. Bunun kesin bir şekilde takipçisi olacağını belirtmek istiyoruz. Bununla beraber Cumhuriyet Halk Partimizin belediyecilik anlayışı hukuk sınırları içerisinde her zaman komşularımızın yararına hareket etmek olduğundan bu yetki talebine kabul oyu vereceğiz.
Evet, teşekkür ederiz. Cevap var mı? Buyur.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, on yıldan daha fazla, iki bin beş yılından beri devam eden bir dava. Ee, bu parsellere e, maliye hissesinin girmesinin sebebi vatandaşların e, daha önceden e, kaçak yapılaşma diyeyim yaptıklarından dolayı e, belediyemiz bu imar uygulaması e, yaparken e, e, malikler, e, vatandaşlarımız mağdur olmaması için e, kamu hissesi atılmıştır. E, bu işlem yapılırken vatandaşımızın lehine bir işlem tesis edilmiştir. Tabii süreç devam ederken e, ara kararda usul ve esas yönünden e, Pendik Belediyemiz haklı bulunmuştur. E, tabii sonuca giderken e, bu parseller üzerinde yapılan e, yüz üç parselle başlayan e, parsel sayımız yapılan imar uygulamaları sonucu, işte tevhid ve ifrazlar sonucu yaklaşık iki bin beş yüz parsele kadar çıkmıştır. Dolayısıyla bu mahkemenin önüne gittiğinde bu iki bin beş yüz parselin incelenmesi sırasında bu işlemler yine tekrar edildiğinde parsel sayıları tekrar artmaya devam ettiği için e, maddi hatalardan e, maddi hatalardan dolayı bu süreç oldukça uzamıştır ve uzamaya devam edecektir. Bu mihvalde vatandaşlarımızın daha fazla mağdur olmaması için böyle bir e, protokol yapma yetkisi ve e, sulhname imzalaması e, konularına gidilmiştir. E, yaklaşık bir on bin vatandaşımızı ilgilendiren bu konuda e, bu şekilde e, işlemin neti-, neticelendirilmesi e, ne gidilmesi gidilmesi gerek, gerektiğinden e, bu konuyu meclis gündemine getir, e, getirmiş bulunmaktayız.
Evet.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Yani e, devam eden bir süreç, devam eden sürecin daha fazla uzayacağı endişesiyle yapmış olduğumuz görüşmelerde e, iki taraf arasında da bir e, orta nokta bulunmuş vaziyette. O e, protokolün e, imzalanması ile ilgili yetkiyle ilgili bir durum vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesi adına hem de e, hem hazineye hem belediyenin e, aslında e, menfaatine olacak bir e, sonucun da alınması ile ilgili bir çalışma. Uzun yıllardan beri takip ettiğimiz bir süreçti. Bu noktaya gelmemiz bile e, çok e, kolay olmadı. E, dolayısıyla böyle bir e, kararın verilmiş olması vatandaşımızın mağduriyetini de giderecektir. E, teşekkür ediyoruz destekler için. Evet, e, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.